Arkadaşlar, şu an önce ben başlayacağım tombalaya. Bakalım ne çıkacak. Böyle bir fil çıktı. Arkadaşlar, kimde fil var bakalım?
Bende yok.
Kimde fil var? Aden, açar mısın?
Ben alırım.
Kimse de yoksa o zaman atıyoruz. Helen seçiyor. Bakmadan. Heh.
Kapatın.
Bakarken seç çabuk. Bakarsan oyundan diskalifiye olursun. Çabuk. Ne çıktı?
Bir at. Eşek yani.
Kimde at var? Aa, bende eşek var. Alayım ben, alayım. Sıra şuraya koydum. Şimdi Aden seçiyor. Bakalım Aden'den ne çıkacak?
Koala inşallah.
Ne çıktı?
Şöyle bir